Marketlerde her gün hatta saat başında fiyatlar değişiyor. Aynı ürün her markette farklı fiyattan satılıyor. Haliyle bu da akıllara yeteri kadar denetim yapılıp yapılmadığını getiriyor. Vatandaşa yeteri kadar denetim yapılıp yapılmadığını sorduk. Kentin nabzını tuttuk.
Market marketi tutmuyor. Market marketi tutuyorsa diyorsun, bakıyorsun yani dalga geçer gibi böyle 10 lira indiriyor. Aa işte indirim var diyor. Yok, bu çok yanlış bir şey. Gerçekten insanları enayi yerine koyuyorlar, aptal yerine koyuyorlar. Ama insanlar da kendilerini aptal yerine koydurtmamaları gerekiyor.
Peki sizce
Yani o kapalı gözlüklerini açmaları lazım gerçekten. Çünkü ben o kadar sitem ediyorum, o kadar doluyum ki bu vatandaşa. Hakikaten vatandaş hak ediyor diyoruz bir kısım ama bizim suçumuz ne diyoruz? Dediler ki ikramiye işte şu kadar olacak. Kılıçdaroğlu koydu 15 dedi. İşte belli AKP'nin sunduğu 7,5 dedi. Alamadık. Zam yapılacak denildi. Gene yapılmadı ve almış başını her akşam işte benzine zam gelerek artı her enflasyonu etkilediği gibi bizim maaşlarımızı da etkiledi. Bu maaşımıza zam yapılmaması. Yani insanlar o kadar çok etkiliyor ki her gün kalkıyorsun bir domatese bakıyorsun indirim var diyor, 9 lira diyor, kapış kapış olunuyor.
yeteri kadar denetim yapılıyor mu?
Hayır, asla yapılmıyor. Asla yapılmıyor, sadece varmış gibi gösteriyorlar. Asla. Yani bir denetleme olsa zaten dediler ki işte %25 kira oranları denildi. Ama kesinlikle bu kira oranları düzene girilecek denildi. Ama asla girmiyor. Adamlar 80 bin liraya tutup da plaza gibi bir yerde oturup da öbür adam da enayi gibi ben 10 bin liraya pardon 2,5 liraya verip de 10 liraya kiracı aramak için eski kiracısını çıkarmak için uğraşmaz. Gerçekten toplumumuz nereye gidiyor bilmiyoruz ve biz her gün bunu tartışıyoruz. O kadar saçmaladılar, o kadar zıvladılar ki yani o %25 eridi gitti. Zaten dediğim gibi demin emekli maaş bitmiş. Ondan sonra maaşın zaten erimiş. Hem çalışıyorsun hem emeklisin ama bir kirayı veremedikten sonra yani bu ülkede emeklilik zaten artık hak boyu, çünkü neden? Emekliler yaşamıyor gibi bir şey burada. Şimdi yeni bir yasa çıkmış. Emekli misin? Hayır. Ne demek ya? Ben de insanım, ben de emekliyim, artı çalışıyorum yani. Var mı böyle bir şey? O kadar zırvanadan çıktı ki zıvanadan. Yani insanlar nereye gidiyoruz diye farkında değiller. Gidiyoruz ama nereye gidiyoruz? Kimse de isyan etmiyor, kimse de sitem etmiyor buna. Herkes kendi içinde yaşıyor. Benim sosyal hayatım kalmadı.
Çaya da 3 kez zam geldi.
Evet, aynı zamanda yani şimdi bir kilosuna bakıyorsun. Diyorsun ki Aa işte 100 lira 80 lira olmuş diyorsun. Sonra bakıyorsun aldığın çay oranına 10 lira fark var arada. Ulan nereye gidiyoruz ya? İnsan gerçekten nereye gideceğini şaşırıyor. Şimdi kampanya yapıyorlar market market. Salı günleri pazar. Salı günü pazara gidiyorsun. Pazarla senin marketin aynı fiyattaysa bu indirime mi giriyor? Resmen aptal yerine koyuyorlar yani.
Sokaktaki fiyatları görüyoruz ve bir dolu yer, bakın şimdi zaten bu ülkede fiyatlar fahiş artar. Dolar artıyor, TL değersizleştikçe. Bir de üzerine faizin gittiği yön de belli. İstediğiniz kadar siz Merkez Bankası faiz arttırımına daha fazla gitmeyecek deyin. Her yerde fiyat benzin bir kere, mazot, bunların hepsinin yukarı doğru giden fiyatlarının bir şeylerin de dolayısıyla fiyatının piyasadaki fiyatları yukarı doğru taşımasından daha doğal bir şey olamaz. Bu yokmuş gibi davranamayız bir kere. Ama şöyle de bir gerçeklik var. Biz bunu fırsat bilip kendimiz için daha karlı bir alana çevirebiliyoruz. Bu da ülke bakış açısıyla ilgili bir şey. Dürüst olmak gerekirse son 20 küsur yılın Türkiye'ye artık kazanan mıdır, kaybedişi midir siz karar verin. Getirdiği bir mentalite. Dolayısıyla da evet fiyat artışı var. Kontrol ediliyor mu? Hayır, edilmiyor. Edildiğini düşünmüyorum. Yani ne politik anlamda kontrol edebilme becerisini gösterebiliyoruz ne de denetim diyorsunuz siz ya. Denetim, neyi denetleyeceksiniz ve neye göre denetleyeceksiniz? Herhalde herkesin girdisi çıktısı ortadadır diye düşünüyorum. Bu ülkede denetim de yapılıyor resmi kurumlar tarafından. Bağımsız denetim kurumları tarafından da yapılıyor. Birinden birinde çıkabilir diye düşünüyorum, çıkardı diye düşünüyorum.
Fahiş fiyat artışı ve haksız rekabet konusunda yeterli denetim yapılıyor mu sizce?
Hayır, kesinlikle yapılmadığını düşünüyorum. Daha geçen gün markete gittim. Hani artık çocuklar fiyat etiketlerini değiştirmekten bıkmışlardı. Abla biz ne yapalım falan diyorlardı. Yani hem onlar satıcı olarak zor durumda kalıyorlar hem de biz her gittiğimizde ekmeği sürekli zam, simit, yoğurt, kahve, artık hiçbir şey alamıyoruz. Bıkmış durumdayız yani. Artık yani temel ihtiyaçlarımızı bile karşılayamayacak duruma geldik. Sürekli zam üstüne zam oluyor. Allah sonumuzu hayır etsin diyorum.
Fahiş fiyat artışı ve haksız rekabet konusunda sizce yeterli kadar denetim yapılıyor mu?
Kesinlikle yapılmıyor. Hiçbir şekilde yapılmıyor hem de. Yani marketler almış başını gidiyor. Kimse denetlemiyor. Kimse bunun ucunun nereye vardığında farkında bile değil. Nereye gidiyoruz bilmiyorum.
Peki alışveriş yapmadan önce fiyat kontrolü yapıyor musunuz?
Market market dolaşıyoruz zaten. Hangi markette uygunsa oraya gitmek zorunda kalıyoruz. Çünkü emekliyiz. Emekli maaşımız hiçbir şeye yetmiyor. Eve ek bir geliri gelmediği müddetçe hiçbir zaman yetiştiremeyeceğiz de.
Peki alışveriş yaparken fiyat kontrolü yapıyor musunuz?
Yapıyorum. Yapıyorum.
Peki fahiş fiyat ve haksız rekabet konusunda yeterli oranda denetim oluyor mu?
Bence olmuyor. Yani İstanbul içerisinde çok farklı alternatifler bulabiliyorsunuz. Eskiden tamam bazı semtler için deniyordu ki işte burası lüks semt, orada pahalı olur, öbürü biraz daha ucuz olur filan. Ama şimdi bakıyorsunuz hiç ummadığınız yerde ucuz bir şey bulabiliyorsunuz. Veya tam tersi olabiliyor. Pazarlarda bile şey var. Hatta bazı marketlerin, bilmiyorum belki ilk defa benden duyacaksınız. Bu zincir market dedikleri marketlerin bazı mağazalarında farklı ürünler var. Ben mesela geçen ay Kocaeli'ndeydim. Oradaki şehir hastanesine bir zincir market şube açmış. Orada satılan mallar İstanbul'daki alıştığımız fiyatların çok üzerindeydi. Belki hastane olduğu için öyle.
Fahiş fiyat artışı ve haksız rekabet konusunda sizce yeteri kadar denetim yapılıyor mu?
Asla yapılmıyor. Yani her konuda herkes mağdur oluyor. Biz de bu konuda çok sıkıntı yaşıyoruz.
Peki alışveriş yapmadan önce fiyat kontrolü yapıyor musunuz?
Ya zaman zaman yaptığımız oluyor. Bazen 3-5 market bile gezdiğimiz oluyor. Hangisinde ne kadar hangi fiyata olduğunu, ama bazen de zaman yetersizliğinden ne bulursak alıyoruz. Nalet olsun diyoruz, geçiyoruz.
Hatırlayacağınız üzere geçtiğimiz ay fahiş fiyat artışı ve stokçuluğu engellemek için Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu kurulmuştu. Bu konuda idari yaptırım ve para cezaları uygulandı. Haksız rekabetten dolayı vatandaş fahiş fiyatlara mahkum kalıyor. Bu konuda yeteri kadar önlem alınmadığını düşünen vatandaş yetkili